Bazı zaman dilimleri vardır ki duadan başka hiçbir güç, hiçbir insana yardım edecek hiçbir kimse yoktur. O dua, o münacat, o niyaz, o insanın matlubunu, maksadını ona musahhar eyler. Hazreti Yunus Aleyhisselam denizin dibinde, balığın karnında kaldığı zaman onu oradan dünyanın bütün orduları, bütün denizaltıları, bütün güçleri gelseydi bulamazdı ve kurtaramazdı. Ama Rabbimize münacat etti. Rabbimiz o balığı ona bir denizaltı hükmüne geçirdi. O dalgalı, çalkantılı denizi sükunete erdirdi. Gökyüzünü masmavi bulutla açtı. Kapkara bulutları dağıttı. Fırtınaları, yağmurları dindirdi. Ve onun o duasını ona musahhar ederek Rabbimiz Yunus Aleyhisselam'ı sahil selamete çıkardı.